Okan Müderrisoğlu, Alman ön yargı cephesi, kadının evrensel gücü, ablukanın kırılması. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın liderlik ettiği Gazze diplomasisini artık sadece Filistin davasıyla sınırlamak mümkün değil. Gerek siyasi, gerekse insani sahada verilen mücadele yeni dünya düzeninin de habercisi. Ürettiği evrensel değerler sistemiyle çelişen, ahlaki üstünlüğü erozyona uğrayan Batı camiası, küresel vicdanın tabandan yükselen sesini bastıramaz halde. Erdoğan bir çalışma ziyareti kapsamında dün Berlin'deydi. Almanlar ziyaretin zamanlaması ile Müslümanlara ve dünya kamuoyuna verilecek mesajların içeriği için adeta diplomatik perdeleme uyguladı. Özellikle işlenmiş Alman medyası ise Hamas'a özgürlük savaşçısı, İsrail'e terörist devlet diyen Erdoğan Berlin'de. Ve tüm bunlara rağmen o önemli biri ve ona ihtiyaç var ikilemini aşamadığını itiraf etmiş durumda. Holokost sicili yüzünden İsrail'e, daha doğrusu Siyonizme boynu bükük olan Almanlar meseleyi yedi Ekim'e ve Hamas-İsrail çatışmasını indirgemekten vazgeçmiş değil. Tarihi kökleri bin dokuz yüz kırk sekize kadar uzanan Orta Doğu sorunu karşısında kör ve sağır olan çevreler elbette seçim kazanmış ama iktidar olması engellenmiş Hamas'ı gerçekçi biçimde ele almakta zorlanmakta. Tam da bu nedenle Gazze'de on dakikada bir çocuğun öldürülmesini İsrail'in meşru savunması olarak izah etme talihsizliği yaşamakta. Dikkat ederseniz Emine Erdoğan hanımefendi de Gazze ve insanlık adına lider eşleri düzeyinde sivil inisiyatifi harekete geçirmek üzere gayret gösteriyor. iki bin dokuz yılında İsrail'in yine Gazze'ye yönelen acımasız bombardımanı karşısında ateşkes ve insani yardım için lider eşleri zirvesi düzenleyen hanımefendi aradan on dört yıl geçmesine rağmen yine akan kanın durdurulması için benzeri bir toplantıya ev sahipliği yaptı. Bu diplomasi tarzı birçok ülke için yeni ama sanıldığından daha etkili. Gerek halklardaki hassasiyetlerin ülke yönetimlerine yansıması, gerekse kadınların gücünün barışa katkısı açısından. Bugün Gazze'deki katliamdan şimdilik kurtulan masumların çaresizliğine çare olma günü. Önceki gün yirmi yedi kanser hastasını alarak Ankara'ya getiren Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan dinlediğimiz acı ve sarsıcı gerçeklik, Gazze ablukasının kırılmasını zaruri kılmakta. Nitekim İslam İşbirliği Teşkilatı da on bir Kasım Riyad zirvesinde bu yönde bir karara imza attı. Arap, Müslüman ve uluslararası insani yardım konvoylarının Gazze şeridine derhal girmesi için yakında ciddi bir hamle gelmesi kuvvetle muhtemel. Uluslararası kuruluşların yanı sıra B M, Filistinli Mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı'nın da katkısıyla oluşturulacak elli ülkeden gelen yardım malzemelerini Gazze'ye ulaştırılacak böyle bir konvoy kritik rol üstlenecek. İsrail'in hedef gözetmeyen saldırganlığı Milletler İttifakı niteliğindeki yardım ekiplerini de vurabilir mi? Veya İsrail bu kadar büyük bir cephe açmayı göze alabilir mi? İşte Ankara bu noktada ezber bozan bir adım atılmasından yana. Dedim ya, daha zor, daha karmaşık, daha şaşırtıcı, daha farklı yöntemlerin denenmesini gerektiren bu dönemde doğru düzgün yeni dünya sistemine geçişin eşiğindeyiz.